Evet, ikinci deneyimiz Heller'in halka deneyi. Heller'in halka deneyi için yine hasta idrarımızı e, işte tüpümüze aktarmamız <laughs> gerekecek. Yine Pasteur pipetiyle bir miktar hasta idrarını tüpüme aktarıyorum. Aynı miktardaki kontrol idrarını da K yazan kontrol tüpüme aktarıyorum. Yine idrarda protein arayacağım. Buradaki prensip de yine proteinlerin denatürasyonuna dayanıyor. Çünkü asitler de biliyoruz ki denatüre edici ajanlardan bir tanesi. Şimdi e, bu idrar üzerine nitrik asit sızdıracağım. E, ve nitrik asit sızdırdığım zaman idrarla nitrik asitin değdiği ara yüzeyde eğer ortamda protein varsa bulutumsu bir tabaka oluşacak. Ve bu tabaka halka şeklinde oluştuğu için de bu deney hep. Evet, öncelikle e, kontrol idrarında yapacağız deneyimizi. Kontrol idrarımı alıyorum. Nitrik asitten de bir miktar yine Pasteur pipetimi alıyorum. Burada halka yapısını görebilmemiz için asiti çok dikkatli bir şekilde sızdırmamız gerekiyor. Tüpümüzü kırk beş derecelik açıyla tutuyoruz ve asidi çok yavaş bir şekilde damla damla bırakıyoruz. Tüpün kenarından sızdırıyoruz. Eğer ortamda protein varsa bir bulanıklık oluşacaktır. Şimdi yeteri kadar asit koyduk. Tüpümüzü dikkatli bir şekilde kaldırıyoruz. Tüpümüzde hiçbir şekilde bulanıklık yok. Nitrik asitle idrar faz oluşturdular fakat ayrıldılar, birbirlerinden ayrı bir şekilde duruyorlar. Ama arada oluşan bulutumsu bir tabaka yok ortamda protein olmadığı için. Şimdi aynı şeyi hasta idrarımda da yapacağım. Şimdi hasta idrarımı aldım. Benzer şekilde çok yavaş bir şekilde nitrik asiti sızdırıyorum. Ve tüpümü yavaşça havaya kaldırıyorum. Bakın arkadaşlar, dikkatli olarak bakacak olursanız altta nitrik asit var, üstte idrar var. Her ikisinin ara yüzeyinde ise bulutumsu bir tabaka var. İşte bu bulutumsu tabaka proteinlerin var olduğunu gösteriyor. Denatüre olan proteinler halka şeklinde oluştuğu için de buna biz Heller'in halkası deneyi adını veriyoruz.
Evet, son deneyimiz e, yine idrarda protein arama deneyi, sülfosalisilik asitle yaptığımız deney. E, sülfosalisilik asit de adı üstünde bir asit. E, yine proteinlerin denatürasyonundan yola çıkarak bu deneyi de gerçekleştiriyoruz. Aslında aynı hasta idrar, e, idrarlarını e, ve kontrol idrar örneğini kullanıyoruz. E, artık sonuçtan eminiz ama yine de, yine de e, deneyimizi yapalım ve e, burada nasıl bir reaksiyon oluşuyor görelim. Yine benzer şekilde hasta idrarından bir miktar tüpüme aktarıyorum. Kontrol idrarımdan da kontrol tüpüne aktarıyorum. Her ikisi için üstüne sülfosalisilik asit damlatacağım. Vortex diyeceğim. Gördüğünüz gibi kontrol idrarında herhangi bir değişiklik yok. Hasta idrarında ise bulanıklık meydana geldi. Burada ne diyebiliriz? Hasta idrarında gerçekten protein var diyebiliriz. Ama bundan emin olmamız gerekiyor. Emin olmak için de yine bir sağlama deneyi yapıyoruz. Sağlama deneyi niçin yapıyoruz? Ee, bazı albuminoz ve pepton dediğimiz küçük peptit parçaları da bu reaksiyonu pozitif veriyor. Ee, gerçekten protein olduğunu anlamak için kaynatma işlemi yapacağız. Eğer kaynatmayla bu e, bulanıklık kayboluyorsa albuminoz ve peptonlardan kaynaklandığını söyleyeceğiz. Eğer kaybolmuyorsa bulanıklık, o zaman proteinden kaynaklandığından emin olacağız. Yine yaktık ispirit ocağımızı. Kontrol idrarında işlem yapmaya gerek yok çünkü o zaten negatifti. Hasta idrarımızı alıyoruz. Hasta idrarımızı yine kırk beş derecelik açıyla tutarak, sağlayarak ısının eşit şekilde dağılması için kaynatıyoruz. Ve bakıyoruz bulanıklık kayboluyor mu kaybolmuyor mu diye. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı, kaynadı. Bulanıklık kaybolmadı, halen devam ediyor. Demek ki ne diyoruz? Burada gerçekten protein varmış. Protein pozitif bir idrar deneyi.